Merhaba herkese. Bugün sizlere hem çok hafif hem de çok lezzetli bir salata tarifi veriyorum. Gördüğünüz gibi kerevizlerim var. Bir kereviz salatası yapacağız birlikte. Ama bunu, bu salatayı daha da lezzetlendirmek için içine yeşil elma da koyacağız. Şimdi salatamın yapımına geçmeden önce malzemelerimi göstermek istiyorum. Öncelikle bir büyük boy kerevizi bu şekilde rendeledim. Ve kararmaması için de, salatamı yapımına, yapana kadar kararmaması için de limonla ovaladım. Siz de o şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi burada bir yeşil elmayı rendeledim. Mayonezim var. üç yemek kaşığı mayonez kullanacağım. üç yemek kaşığı normal yoğurt. dört yemek kaşığı da süzme yoğurt kullanıyorum. Ve burada da dört beş diş kadar da ezilmiş sarımsağım var. Şimdi tüm malzemelerimi birbirine karıştıracağım. Önce kerevizlerime elmamı ekliyorum. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Süzme yoğurdumu ekliyorum. Süzme yoğurdu normal yoğurttan biraz daha fazla koymaya çalışıyorum. Daha fazla lezzet versin diye ve mayonezimi ekliyorum. Şimdi de sarımsağımı ekliyorum ve güzelce karıştıracağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıştı salatam. Ben yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi salatamı soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da ceviz ve pul biber ekleyerek servis edeceğim. Evet, salatam hazır. Üzerine ceviz ve pul biberle süsledim. Ceviz çok yakışıyor bu salataya gerçekten. Ve artık afiyetle tüketebiliriz. Hepimize afiyet olsun.